Funda Hanım merhabalar.
Merhabalar Abdullah.
Yeni bir video ile izleyenlerimizin karşısındayız.
Herkese merhabalar.
Funda Hanım, geçtiğimiz günlerde sosyal medyada karşıma bir video çıktı. Annenizden kopun diyordu videoda. Yani şimdi özellikle biz erkek çocukları için anneler çok kıymetli biliyorsunuz.
Bütün çocuklar için çok kıymetli aslına bakarsan.
Ne yapmamız lazım? Şimdi ben annemi bir kenara atıp hayatıma devam mı etmem lazım? Videoyu ne kadar dikkate almalıyım? Buyurun, söz sizde.
Tabii yani aslında artık bir birey oldun, bir aile kurdun. Bence anneni babanı bir kenara at. Bir daha da yüzlerine bakma. Zaten artık onlara da ihtiyacın yok. Aslında kurduğun cümle tam olarak buna denk geliyor. Fakat evrensel yasalar bunun böyle olmadığını söylüyorlar. Bizim bir yer çekimi kanunumuz var fizikte. Bu kanun havaya neyi atarsan at mutlaka yere düşeceğini söylüyor. Bu da bize akımın hep yukarıdan aşağı olduğunu söylüyor. İşte bu yüzden zaten aile dizilimi, kök inançlar, geçmiş atalarımızın öğretileri gibi gibi birçok enerji alanımız var. Daha önceki birçok videoda da bahsettiğim gibi biz görünmez iplerle birbirimize bağlıyız. Dünyanın herhangi bir yerindeki herhangi bir cinsiyetteki bir bireyin yaptığı bir eylem ya da harekete geçirdiği bir şey Türkiye'de beni, seni ve diğerlerini etkileyebiliyor mesela. Biz buna kelebek etkisi diyoruz. Bu noktadan bakacak olursak eğer annemizi atmak, kökümüzü kesmek çok da makul ve mantıklı gelmiyor bana. Burada aslında her şey ikiye ayrılıyor diyebiliriz. Yani senin kurduğun cümlenin içerisinde de bir ikilik vardı. Bu ikiliğin ilkinde şunu söylüyorsun. Annemizden, ailemizden kopmalı mıyız? Ki anladığım kadarıyla bana attığın video değil mi bu?
Evet, doğru, kesinlikle.
Tamam. Bana attığın videoda annemizden direkt kopmalıyız diyordu bir kere. En önemli cümle buydu. Sen soruyu sorarken bir de şunu söyledim. Ben oraya da değinmek istiyorum. Bir erkek olarak biliyorsunuz ki bizler annelerimize düşkünüz dedin. Bu da ayrı bir tarafı, bakış açısı. Bir kere kökten kopmak senin savrulman anlamına gelir. Ben her zaman insanları bir ağaç gibi tasvir ediyorum. Bizim toprağın altında görünmeyen çok uzantıları çok ama çok derin olan bağlantı noktalarımız, yani köklerimiz var. Bunlar bizim atalarımızın atalarının ataları gibi düşünebilirsin.
Buradan kopmak demek senin artık gövdeni ayırman, dalının kırılması ya da bir yapraksan savrulup gitmen anlamına geliyor. Yani bunu lütfen hemen konumuzun dışında bırakalım. Ailemizden kopmak diye bir şey söz konusu değil. Onlar bize bakmakla yükümlülerdi. Biz ise onlara saygı duymakla yükümlüyüz. Arada sadece böyle bir ayrım var. Daha önce de söylediğimi anımsıyorum ama belki de sohbetimizde geçmiştir. Burada bir kere daha söyleyelim. Bizim büyüklerimiz bize bir şeyler aktarır. Biz kendi çocuklarımıza bunları aktarırız. Sistem bu şekilde kurgulanır. O yüzden küçükler biraz daha rahat, biraz daha özgür bireyler olarak yetişirler diyebiliriz. Ama küçüklerin bu hayatta çok önemli bir görevi vardır. Büyüklerine saygı duymak, büyüklerini saymak, büyüklerini daima düşünmek gibi bir görevleri vardır. Büyüklerine ev alamazlar, araba alamazlar. Ancak onların bir ihtiyacı olduğunda bir yere gitmek, bir yerden gelmek, herhangi bir şekilde örnek veriyorum internetten onlara randevu almak gibi noktaları da küçükler gerçekleştirmekte. Diğer tarafa bakacak olursak toplumun kanayan yarasına sanırım parmak bastın. Eminim bunun farkında bile değildin. Bir erkek olarak ailenize düşkün olmak. Evet, beyler annelerine özellikle evlendikten sonra daha düşkün oluyorlar garip bir şekilde. Evlenmeden önce haftada bir kere aradıkları annelerini evlendikten sonra niyeyse bir her gün arayasıları geliyor. Ben söylemiyorum, bunu benim danışanlarım söylüyor açıkçası. Ve bu durumdan da birazcık müzdaripler. Bağlı olmakla bağımlı olmak kavramları birbirinden çok farklı kavramlar. Ailene bağlı olmak zorundasın ancak bağımlı olursan işte o zaman kendi kök ailende problem, özür dilerim, kendi çekirdek ailende problemler baş göstermeye başlar. Bu sadece beyler için söylediğim bir şey değil sevgili izleyenler. Aynı zamanda biz kadınlar da nedense evlendikten sonra bir ailemize bir düşkünleşiyoruz böyle. Bayramda senin aileme mi gideceğiz, benim aileme mi gideceğiz kavgası hemen hemen her Türk ailesinde vardır diye tahmin ediyorum. Daha doğrusu kavga demeyelim ama o tatlı çekişme herkeste mutlaka bulunuyor. Ben bunu defalarca tanıklık ettiğim için biliyorum diyelim. Bizler ailemize bağlı olduğumuzda, ailemizin bir problemi olduğunda onların yanında olmak, ailemizle birlikte aktiviteler gerçekleştirmek gerçekten çekirdek ailemize de çok iyi geliyor. Fakat biz ailemize bağımlı olursak, yani her hafta sonu aktivitemizi ailemize göre belirlersek, her hafta sonu pazarımıza çıktığımızda öncelik ailelerimiz olursa, yılbaşı, bayram ya da özel gün tatillerimizde önce ailemizin isteklerini göz önünde bulundurup kendi çocuklarımızın, kendi eşimizin, kadın ya da erkek fark etmeksizin isteklerini geri planda bırakırsak biz buna bağımlı kişilik adını veriyoruz. Ya da Ev ile ilgili bir karar alınacağında hala dönüp dolaşıp anne babasına soruyorsa birey, kadın ya da erkek fark etmeksizin yine söylüyorum, mutlaka bağımlı bir kişilik oluyor. Oysa biz artık kendi kök ailemizden ayrışıp kendimize çekirdek bir aile kurduk. Yani sen kararlarını verirken annen ya da babandan ziyade önce eşinle istişare etmek durumundasın. Maddi olarak destek alacaksındır. İşte o bölgeyi baban daha iyi biliyordur ya da eşinin babası daha iyi biliyordur vesaire. Tabii ki akıl alınabilir ancak son kararı vermesi gereken kişi çekirdek ailedir. Her iki koşulda da, yani senin ilk sorduğun soruya dönecek olursam, her iki koşulda da aileden vazgeçmek diye bir şey söz konusu olamaz. Aileyle bağlı olmak ve fakat aileden bağımsız kararlar alabilecek olgunluğa da sahip olmak gerekiyor. Sanırım anlatabilmişimdir.
Gayet açıklayıcı bir video oldu. O ince çizgiyi bireyler iyice ölçüp biçip öyle hareket etmeli.
Kesinlikle öyle. Bağlı değil, bağımlı değil, bağlı olmayı öğrenmek gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
İzleyenlerimiz yine merak ettiği soruları bize yorumda ya da mesaj atarak sorabilirler diyerekten son sözü size bırakıyorum.
Hı hı.
Buyurun.
Evet, arkadan YouTube'a üye olmayı, böyle butona basıp bildirimleri açmayı unutmayın diye de işaretler geliyor. Öncelikli olarak bunu rica ediyoruz. Emeğimizin karşılığını almak istiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuza kadar bağlı kaldığınız her şeyden bağımsız bir şekilde zevk alacağınız zamanlarınız olsun. Kendinize çok iyi bakın.